Recep'in mezarına dokunmayacaksınız. Hiç olmazsa ölüsünü rahat bırakın.
Bırakmazsam? Recep'i çok severdim. İyi çocuktu. Tabii sen onu bozmadan önce. Allah rahmet eylesin, göçtü gitti. Peki kimin yüzünden? He? Senin yüzünden. Şimdi cenazeniz var diye bekledim, saygı duydum ama bu kadar yeter.
Size akşama kadar mühlet. Güneş batmadan köyümü boşaltacaksınız. Yoksa daha çok adam gömersiniz. Ha, sahi sen adam gömmeyi severdin değil mi?
Gidersem namerdim.
Kadir, bak bu sefer ben çok ciddiyim. Bu işin şakası yok. Ateşle oynama.
Ateşi göstereceğim ben sana. Sana söz veriyorum. Seni kendi kalenin içinde yakacağım. İbretlik olacak ölümün.
Şimdi ne yapacağız?
Yapmakta geç kaldığımız bir şeyi. Düşmanlar için hazırlık yapacağız.
Cabbar, evi iyi koruyun. Bu manyağın sağ solu belli olmaz. Maazallah gider koskoca evi ateşe mateşe verir. He?
Hallederiz. Korkma sen.
Ne korkacağım ben?